Merhaba, Ulaş Türker videolarının muhteşem izleyicileri. Hayatınızda hiç kasırgaya yakalandınız mı? Hele hiç denizdeyken veya sahil şeridinde sizin veya bir tanıdığınızın başına böyle bir olay geldi mi? Yorumlara yazın. Bugünkü videomda tropikal fırtına nedir? Kasırga nedir? Tropikal tip medicane'lerden Türkiye'yi ilk kez vurabilecek kasırgalardan bahsedeceğim. Kanalıma destek için videomu sosyal medyanızda arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Umarım bu videoyu beğenen herkesin bu sene güzel bir isteği gerçekleşir. Sonbaharda özellikle A B D ve Filipinler'de etkili olan tropikal fırtınalar hayatı olumsuz etkiler. Onlarca can kaybı ve yaralanmayla birlikte maddi hasara da neden olurlar. Ancak meteorolojik haritalarda daha çok kasırga ve tayfun olarak ifade edilen tropikal Medicane'in artık Akdeniz'de görülmesinin beklendiği belirtildi. Yapılan son değerlendirmede ve analizlere göre içinde bulunduğumuz zamanda Orta Akdeniz'de oluşması beklenilen alçak basınç merkezinin derinleşerek şiddetini arttırması ve tropikal fırtınaya dönüşmesinin beklendiğini duyurdular. Meteorolojide son dakika olarak yapılan son değerlendirme ve analizlere göre Orta Akdeniz'de oluşan alçak basınç merkezinin derinleşerek şiddetini arttırması onu tropik fırtınaya dönüştürdü. Ancak Türkiye'ye gelmesi beklenen ve İyon Denizi üzerinden gelen Tropical Medicane olarak adlandırılan kasırga resmen herkesi trolledi ve bizi es geçti. Neyse ki bu sayede büyük zararlara sebep olabileceği tahmin edilen kasırga yön değiştirmiş oldu ve meteorolojik haritalarda Türkiye'deki etkisi düşük seviyede gösteriliyor. Peki etkileri sizce ne olur? Beni dinlerken gördükleriniz karada ve sahil şeritlerinde olanların küçük bir kısmıydı. Peki kasırgaya ya denizde yakalanırsanız ne olur? Buyurun birlikte izleyelim.
Left hand one's in trouble, Brad.
Şimdi demek istediklerimi hissedebildiniz mi? O yüzden siz de ne olur ne olmaz kasırga uyarılarını her zaman ciddiye alın ve acil durum planı yapıp kendi önleminizi alın. İzlediğiniz videolardan hangisi daha korkunçtu? Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Kanalıma destek için videomu sosyal medyanızda arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.